Merhaba sayın yatırımcı ve traderlar. Bilgi ve analitik hizmeti sizinle iletişim halinde sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Eğer istersen durdurabilirsin. Araştırılan şirketin tüm parametrelerini detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi şirketin güncel temel göstergelerini karşılaştıracağız. Coinbase Global, Incorporated, ticker, C O I N. Bu inceleme on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla bilgilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Coinbase Global, Incorporated alt kategoriye aittir. Kripto, analize otuz dokuz kuruluş katılıyor ve bu oldukça temsili. İncelenen şirketin genel puanı on üzerinden dördüncü. Alt kategorinin ortalama puanı bir, yedidir. Eğer genel olarak borsa piyasasına bakarsanız, tüm borsanın geneline bakıldığında ortalama sonucun bir virgül dokuz puan olduğunu görüyoruz. dörtlük bir skora karşı Coinbase Global Incorporated. Bir şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırmak Coinbase Global Incorporated ve alt kategori paylaşımları. on iki ay içinde hisselerin Coinbase Global Incorporated yüzde otuz bir virgül ikilik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı çıkanların oranı ise yüzde elli beş virgül dokuz. Bu kesin bir şey ifade etmese de, bu gerçeği hesaba katmak gerekir. Şirketin piyasa değeri Coinbase Global Incorporated altmış yedi virgül seksen yedi milyar dolar değerinde ve alt kategorinin kapitalizasyonu doksan dokuz milyar dolardır. Coinbase Global Incorporated yüzde altı sekiz bin iki yüz seksen dörtlük bir paya sahip olup alt kategorinin başlıca lideri konumundadır. Şirketin defter değeri sekiz virgül altmış yedi milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço değeri yirmi beş milyar dolardır. Coinbase Global Incorporated yüzde üç dört bin iki yüz altmış yedilik bir paya sahiptir. Pazar paylarını ve bilanço sermayesini karşılaştırdığımızda şunları görüyoruz. İşgal edilen pay Coinbase Global, Incorporated alt kategoride borsa kapitalizasyonu değerlendirmesi durumunda yüzde altmış sekiz bin iki yüz seksen dört.
Defter değeri yüzde otuz dört, iki yüz altmış yedidir. Piyasa değeri payının yüzde elli altındadır. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve bilanço değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin mali yükümlülükleri üç virgül sekiz yüz on beş milyar doları buluyor. Şirket öz kaynaklarının defter değerine oranı yüzde kırk dörttür. Şirketin mali yükümlülükleri açısından sonuç, iyi, bir puan. Şirketin piyasa değerinin kazanç oranı kırk altı, ikidir. Alt kategoride ortalama sıfır ile bu, alt kategoriye göre önemli ölçüde daha iyidir. Alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırıldığında piyasa değeri, kar oranı, çok iyi, iki puan. Son on iki aylık karı bin dört yüz altmış sekiz milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki kazançların bin dokuz yüz doksan altı milyon dolar olması bekleniyor. Şu ankinden yüzde otuz altı daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin fiyat, gelir oranı dokuz, sekizdir. Alt kategori ortalaması ise altı olup, alt kategori ortalamasından yüzde altmış üç daha yüksektir. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında piyasa fiyatının gelir oranına oranının değerlendirilmesi, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Son on iki aylık geliri altı bin dokuz yüz on milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen gelirin sekiz virgül yetmiş dört milyar dolar olması bekleniyor. Bu da şu ankinden yüzde yirmi altı daha fazla. Beklenen gelecekteki gelir göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucunda değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Marjinallik yüzde yirmi bir virgül iki iken, alt kategorideki ortalama eksi yüzde on altıdır. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde otuz bir, sekizdir. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre marjinallik değerlendirmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin alt kategorideki çalışan sayısındaki payı yüzde kırk bir, sıfır otuz dörttür.
Piyasa değeri payından yüzde altmış altı daha azdır. Bu durum, kuruluşun mevcut piyasa fiyatındaki dengesizliği göstermektedir. Coinbase Global, Incorporated, büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri yüz yetmiş dokuz nokta doksan üç bin dolara denk geliyor. Ve alt kategori için on bin sekiz yüz on iki bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde altmış altı, dört tür. Çalışan başına sermaye hacminin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucundaki değerlendirmesi, yeterli, sıfır puan. Çalışan başına düşen kar miktarı üç yüz seksen dokuz nokta bir bin dolardır. Alt kategori ortalaması ise eksi yüz seksen dokuz nokta bir bin dolar. Ve alt kategori ortalaması ile şirket rakamları arasındaki fark beş yüz yetmiş sekiz bin dolardır. Alt kategorideki göstergelere göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına düşen satışları bir milyon sekiz yüz otuz üç bin dolardır. Alt kategoriye göre bin yedi yüz seksen yedi bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket performansı arasındaki fark yüzde üçtür. Şirketin çalışan başına düşen gelirinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, I sıfır virgül beş puan. Satış amaçlı işlem hacmi yüzde dört virgül dokuz olurken, alt kategori ortalaması yüzde on oldu. Bu kısa vadede sıkışmanın bir göstergesidir. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde yetmişlik bir seviye gösteriyor Coinbase Global, Incorporated. Alt kategori için R S I seviyesi on dört, yüzde altmış dokuzdur. Alt kategorideki menkul kıymetlerin değeri ortalama olarak hisse senetleriyle hemen hemen aynı. Coinbase Global Incorporated. Şirketin mevcut hisse senedi değeri iki yüz altmış altı dolar civarındadır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat tahmini iki yüz altmış beş dolar civarında. Gerçek tahminin dinamikleri ve fikir birliği tahmini yaklaşık yüzde sıfırdır. Sipariş tablosuna bir bakalım, sizin için hazır, linki sabitlenmiş yorumda.
Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans sistemi tarafından daha önce alınmış tüm kararları kesinlikle içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlendirilmesine dayanarak Coinbase Global Incorporated Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Mevcut video bir genel bakış olduğundan bir emir açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için teşekkür ederiz. GURU.Markets.